İbo'cum kolay gelsin.
Sağ ol Murat abim, hoş geldin.
Hoş bulduk. İftar geçti. Sahur niyetine bana bugün güzel bir tantuni yapar mısın?
Evet. Hay hay. Madem sahur niyetine Ramazan ayının vazgeçilmezi Ramazan pidesine yapacağım sana Murat abi. Evet Murat abim. Sana bugün bunlardan yapacağım.
Zaten Ramazan pidesi ancak keser beni, değil mi?
Aynen öyle. Sana şöyle de böldüm Murat abi.
Of. Her zamanki gibi.
Aynen. Yağlı ve baharatlı.
Evet. Hem yağlı hem baharatlı. Full biberli. Yarın bizi yakmasın bu İbo'cum.
Yok abim, hiçbir şey olmaz. Hafif yapacağım ben sana.
Peki. Of. Bugün beni yoldan çıkartacaksın İbrahim'cim ya.
Aynen abim. Evet Murat abim gel. Cheddarlı yapayım sana abi. Cheddarlarımızı da atıyoruz.
İbo'cum bu sahur bombası oldu ya.
Aynen öyle abi. Bir cheddar daha versene, şu ortada boş kalmasın. Eksik olmasın Murat abi. Son cheddar'ı da hak ediyorsun abi.
Teşekkür ederim.
Şöyle boş yerimiz kalmamış oldu Murat abi. Hazır mısın Murat abi?
Hazırım tabii ki her zamanki gibi.
Geliyorum.
Oo. İbo'cum ellerine sağlık.
Afiyet olsun abim. Herkesi bekleriz.